Düşünsene on tane köften var ama dört tane hamburger ekmeğin var. Kaç tane hamburger yapabilirsin? Doğru tahmin ettin. Sadece dört tane hamburger yapabilirsin. Çünkü burada köfte sınırlayıcı. İşte kimyasal tepkimelerde de aynı mantık var aslında. Bugün sınırlayıcı bileşen ve artan madde problemlerini bu şekilde gerçek örneklerle seninle birlikte bitiriyoruz. Hazırsan başlayalım. Tepkimeye giren maddelerin hepsi tamamen bitmeyebilir. Yani tepkimedeki maddelerden biri artabilir. E, biten maddeye ne deniyormuş arkadaşlar? Sınırlayıcı bileşen deniyormuş. Sınırlayıcı bileşen denir. Bu tür sorularda verilen maddelerin mol sayıları bulunur. Zaten mol sayısını bulmadan hiçbir şeyi yapamıyoruz değil mi? Mol sayısı her şey. E, mol sayıları denklem katsayılarına bölünür. Küçük olan oran mol oranları ile çarpılarak harcanan ve oluşan maddelerin mol sayıları bulunabilir diyor. İkişer mol C H dört ve O iki gazları tam verimle tepkimeye girdiğinde hangi maddeden kaç mol artar bulalım demiş. Başlangıçta ne var? İkisinden de ikişer mol var. O zaman şuraya yazıyorum. İkisinden de iki mol var. E, mol oranları yani katsayılarına baktığımızda bundan bir mol harcanıyorsa bundan iki mol harcanıyor. E o zaman bu bunun iki katı değil mi? iki birin iki katı. E, iki bölü iki yani bu da bunun bir katı. E o zaman küçük olanı seçtiğimize göre biz hemen bunu seçeceğiz değil mi? O zaman sınırlayıcı bileşen O ikiymiş. E sonuçta şuraya sonuç yazalım. Sonuçta şöyle bir de çizgimizi çektiğimizde. Oksijenden iki mol vardı. İkisi de harcandı, o zaman bitti. E, metandan yani C H dörtten iki mol vardı. Biri harcandı. O zaman ne oldu? bir mol arttı. Yani artan madde bir mol C H dörtmüş. Oksijende sınırlayıcı bileşenmiş. Şimdi bununla ilgili bir tane soru çözelim, sonra diğer konumuza geçelim. Diyor ki eşit kütlede kalsiyum ve fosfor maddelerinden doksan bir gram kalsiyum fosfor bileşiği oluşuyor. Buna göre artan madde kaç gramdır diyor. Şimdi bak, üç tane kalsiyumla iki tane fosfor birleşmiş, kalsiyum fosfürü oluşturmuş. Diyor ki bundan doksan bir gram var. Ya da şöyle yapalım. Bu tip sorularda başlangıç, tepkime, sonuç yazın. En kolayı bu. Başlangıç, tepkime, sonuç. E sonuçta bundan doksan bir gram oluşmuş. E o zaman tepkimeye de doksan bir gram girmiş. E başlangıçta bundan yok zaten. E şimdi başlangıçta diyor ki bunlardan eşit kütlede alınıyor diyor. E şimdi düşündüğümde bu kırk gram ya, kalsiyum kırk gram ya. Ya ben bundan yüz yirmi K alsam, e o zaman bundan da yüz yirmi K almam lazım. Eşit kütlede diyor ya. E şimdi düşündüğümde o zaman yüz yirmi yüz yirmi. E hangisini harcayacağım bunu? yüz yirmi K bundan harcarsam e otuz bir çarpı iki yani altmış iki de bundan harcamam lazım. E o zaman ne oldu? Bu tamamen bitti. Bundan da ne oldu arkadaşlar? sekiz kırk sekiz K arttı. elli sekiz K değil mi arkadaşlar? Özür dilerim. elli sekiz K de bundan arttı. E hocam K'yi nasıl bulacağım ben? E tepkimeye bak. Sol taraftakiler sağ taraftakilere eşit değil miydi? E o zaman yüz yirmi K artı altmış iki K eşittir doksan bir. Yani yüz seksen iki K eşittir doksan bir. O zaman K eşittir doksan bir bölü yüz seksen iki yani sıfır virgül beş. E o zaman şuna çarptığım zaman altmış gram bundan varmış. altmış gram bundan varmış. E altmış gram hepsi harcanmış. E otuz bir gram bundan harcanmış. E çarptığım zaman yirmi dokuz gram da bundan artmış. E bize diyor ki hangi maddeden kaç gram artar diyor. O zaman bulduğum neymiş? P'den yirmi dokuz gram artmış.
Tamam, bu artan madde sorusu biraz değişik. Bunu iyice anlayın, karşınıza çıkabilir önemli bir soru tarzı dedim. Ve diğer kazanımım olan mol kütlesi bulma problemlerine geçtim. E, mol kütlesi bulma dediğimizde biz zaten neyi biliyorduk? Bu unutmamamız gereken bir şey vardı. Neydi? N eşittir M bölü M A'ydı değil mi? E orada M A dediğimiz şey neydi? Molekül kütlesiydi. E o zaman ben bir maddenin mol sayısını bulduğumda onun molekül ağırlığını bulabilirim. E bu denklemli geçişlerde mol ile geçiş yapmıştık ya. Aynı işlemi yaparak yani katsayılarına göre geçip mol sayısını buluyoruz. E mol sayısını bulduktan sonra da molekül ağırlığını buluyoruz. Bunların hepsi zaten kaba taslak olarak aynı şeyler. Sadece farklı şeyleri bulacağız. Fark eden bir şey yok. E diyor ki bir maddenin mol kütlesi sorulduğunda diğer maddelerin mol sayısı bulunup katsayılarla geçiş yapılır söyledim. Bulunan mol sayısından molekül ağırlığı bulunabilir diyor. Şimdi bize mesela örnek olarak mesela hidrojenin bize kütlesi, hacmi veya tanecik sayısı verilirse. E ne olacak? Ben bunun molüne geçebilirim. Buraya mol sayısı diyeceğiz. Buraya da mole geçiş. E şimdi molünü buldum bunun. E bunun molünü bulduktan sonra ne yapıyorduk? Katsayılarla geçiş yapıyorduk. Katsayılarla geçiş. E bunu yaptıktan sonra ben X dediğimiz maddenin mol sayısını bulmadım mı? Buldum. O zaman mol sayısı dedim buraya. E mol sayısını bulduktan sonra yine istenilene geçiş. İstenilen de ne olacak? Molekül kütlesi bulmak istediğimize göre o zaman molekül kütlesi olacak. Gördünüz mü? Bak şema olarak her şey olarak aynı. Sadece burada bu artan madde şeyi biraz değişik. Diğer hepsi aynı. Şu sistematiği bildiğiniz zaman hepsini pat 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 diye yapacağız. Bitecek gidecek. Şimdi bununla ilgili sorumuzu çözelim. Diyor ki X işte tepkimeye girmiş. X klorür ve hidrojen oluşmuş. Tepkimesinde yirmi üç gram X katısı yeteri kadar hidroklorik asit çözeltisine atılıyor. Sonuçta açığa çıkan hidrojen gazı normal koşullarda on bir virgül iki litre hacim kapladığına göre X'in mol kütlesi kaç gramdır diyor. E tepkimeyi vermiş, yazalım şuraya. X hidroklorik asitle tepkimeye girmiş ve bu şekilde bir tepkime gerçekleşmiş. Ve bize diyor ki on bir virgül iki litre. E biz neyi biliyoruz arkadaşlar? bir mol yirmi iki virgül dört litre değil miydi? O zaman on bir virgül iki litre kaç moldür dedim. Buradan on bir virgül iki bölü yirmi iki virgül dört yani sıfır virgül beş mol dedim. E katsayılarına göre bunun katsayısı zaten sıfır virgül beş değil mi? bir bölü iki sıfır virgül beş demek. E sıfır virgül beş o zaman bundan da ne olacak? bir mol olacak. Şöyle katsayılarla geçiş diyelim. Katsayılarla geçiş. E şimdi bunun mol sayısını bulduktan sonra artık kütlesini bulmak kolay. Çünkü yirmi üç gram X katısı diyor. E biz neyi biliyorduk? N eşittir M bölü M A. E bir mol e kütlesi yirmi üç gram, M A'sını soruyor. E o zaman buradan M A'sı da kaç oldu arkadaşlar? yirmi üç gramdır dedim. E X'in kütlesini bu şekilde hesaplamış oldum. yirmi üç gram dedim. Bakalım önemli bilgimizde ne diyor? Diyor ki tepkimelerdeki maddelerden en az bir tanesi tamamen tükeniyorsa tepkime tam verimle gerçekleşiyor demektir. Bu önemli. Unutma. Çünkü şöyle sorular var ya, işte tepkime tam verimle gerçekleştiğine göre. E, tepkime tam verimle gerçekleşiyorsa ne demek yani? Maddelerden bir tanesi, en az bir tanesi bitiyor demek. En az bir tanesi bitiyorsa biz buna tam verimli tepkime diyoruz. Şuradaki son sorumuza da bakalım. Artık bu videomuzun burada sonuna gelmiş olacağız. Diyor ki tepkimesine göre otuz gram kalsiyum ile on altı gram oksijen tam verimle tepkimeye giriyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diyor. Bak şimdi tepkimeyi şuraya yazalım. Kalsiyum oksijenle tepkimeye giriyormuş. Kalsiyum oksit oluşuyormuş.
E şimdi bak diyor ki bundan otuz gram var kalsiyumdan. Bundan on altı gram var. Biz gramla işlem yapamayız. Neyle işlem yapıyorduk? Molle işlem yapıyorduk değil mi? O zaman bulalım. N eşittir M bölü M A. Yani otuz bölü kırk. O zaman bu sıfır virgül yetmiş beş mol. Yani başlangıçta sıfır virgül yetmiş beş mol. E, oksijeni bulalım. on altı gram diyor. Yine N eşittir M bölü M A dedim. E, N eşittir M'si on altı, M A'sı otuz iki. O zaman bu da sıfır virgül beş. Yani başlangıçta bundan da sıfır virgül beş mol varmış. Şöyle şurayı ayırayım arkadaşlar. Bundan da sıfır virgül beş mol varmış. E bundan yani kalsiyum oksitten yok tabii ki. Tepkimeye girdi ve sonuçta. E tepkimeye girdiğinde baktığımda bunun katsayısı bir iken bununki sıfır virgül beş. Yani yarısı. E hangisi bitecek? Düşün. Bak şöyle yapabilirsin. Burada oranları bilmiyorsan dene. İkisini de dene. Mesela oksijen sıfır virgül beş mole harcasaydım. E kalsiyumdan ne kadar lazımdı bana? bir mol lazımdı değil mi? E var mı elimde bir mol? Yok. sıfır virgül yetmiş beş var. O zaman oksijeni bitiremem. E gelelim tersine. Kalsiyumu deneyelim. sıfır virgül yetmiş beş mol değil mi? E yarısı kadar harcanacağına göre sıfır virgül yetmiş beşin yarısı sıfır virgül üç yüz yetmiş beş. E var mı elimde bu kadar oksijen? Var. O zaman bunu bitireceğim. Yani sıfır virgül yetmiş beş bundan harcayacağım. O zaman sıfır virgül üç yüz yetmiş beş de bundan harcayacağım. E sonuçta bu bitti. Bundan sıfır virgül yüz yirmi beş mol kaldı. Tabii ki bundan da ne olacak bu arada? sıfır virgül yetmiş beş mol oluştu. O zaman sıfır virgül yetmiş beş. E şimdi bakalım, diyor ki ilk tükenen madde O ikidir diyor. E oksijen tükendi mi? Tükenmedi değil mi? sıfır virgül yüz yirmi beş mol arttı. E arttığına göre tükenmedi. E dört gram oksijen artmıştır diyor. Şu dört gramdır diyor. E bakalım. N eşittir M bölü M A. E sıfır virgül yüz yirmi beş eşittir M bölü otuz iki. E buradan M'si otuz iki çarpı sıfır virgül yüz yirmi beş yani dört gram dedim. O zaman bu doğru. E geldim üçüncüye. yirmi gram kalsiyum oksit oluşur diyor. Yani şundan bahsediyor. Bakalım. E N eşittir M bölü M A. Görüyorsunuz değil mi? Her yerde aynı. N eşittir M bölü M A. Her şey bu molde her şey. Bununla ilgili hikayede anlattım, hatırlıyorsunuz değil mi? Her şey bunu biliyorsanız mol bitti demek. E N'si sıfır virgül yetmiş beş. M'sini soruyor zaten. E, M A'sı kırk artı on altı yani elli altı. O zaman M'si ne oldu? sıfır virgül yetmiş beş çarpı elli altı yani üç bölü dört çarpı elli altı on dört kırk iki gram oldu. O zaman M'si kaçmış? kırk ikiymiş. E bize ne diyor? yirmi gram diyor. O zaman bu yanlış. E hangileri doğrudur diyor. Yani yalnız iki doğrudur dedim.
Artık biliyorsun her tepkimede bir madde biter ama hepsi bitmek zorunda değil. Onun için videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı da unutma. Abone ol ki diğer videoda saflık ve karışım problemlerini kaçırma. Biz oradayız, seni de bekliyoruz. Görüşmek üzere.